Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CapCut'tan yeni öğrendiğim bir tane CC var, onu göstereceğim size. Bir tane editten deneyeceğiz arkadaşlar. İşte hani yakın zamanlarda Fenerbahçe Beşiktaş maçı olacak ya. İşte onun yüzünden size bir tane onun için bir edit göstereceğim. CC'li hem de. CC'mizi gösterelim size. Fotoğraflara girelim. Arkadaşlar CC'miz şu. Şu ikisi. Birincisi şöyle arkadaşlar. Şimdi geçelim. Bu CC ile iş yapacağız. Edit yapacağız bu CC ile. Şimdi bir tane hazır edit göstereceğim size. Benim YouTube'dan paylaştığım bir tane. İşte onu CC ile yapacağız. Yeni proje diyelim. Bakın arkadaşlar, mesela en son bir tane geçitli Sly şarkısıyla attığım bir tane edit var ya, Ronaldo. İşte o bir tane hazırladım. YouTube'dan araştırdım arkadaşlar. Benim CC'siz videolarım var da çok var hatta. Benim bütün çektiğim videolar CC'sizdir şu an. Mesela arkadaşlar bakın, editimiz böyle geçitli meçitli güzel. Bunu da silelim. Şimdi gelelim bindirmeye basalım. Fotoğraflar, albümler, screenshots.
Arkadaşlar ben birazcık hastayım. Burnum falan akıyor işte. Sesim güzel gelmiyorsa kusura bakmayın. Sonra da şunu kapatalım. Dik dur lan. İndirme. Arkadaşlar bakın CC'miz şöyle. Şarkılı dinleyelim. Lan klip sesini aç. Oy arkadaşlar bence CC'li mükemmel oldu değil mi? Şimdi gelelim efektlerden yan şeyi de yapalım. Yan hareketliliği. Hareket bulanıklığı. Yatay full. Bence arkadaşlar güzel oldu. Şimdi CC'li halini YouTube'a ekleyeceğim. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Arkadaşlar benim hiç videom tutmuyor ya. Keşke şimdi eski kanalımda olsaydım arkadaşlar. Eski kanalım Futbol 36209. Böyle, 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 böyle. Şöyle, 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 şöyle. Arkadaşlar bu yüklensin, geliyorum. Evet arkadaşlar videomuz böyleydi. Size çok seviyorum. İyi günler size de. İşte CC'ler 10 abone olduğumuzda hepsi gelecek. İşte Fire Edit vereceğim yanında. Şake de vereceğim. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz.